Evet değerli izleyenler, her hafta ilkleri ve en yenileri ekranlara getirmeye çalışan programımızın bu haftaki özel test konuğu geçtiğimiz günlerde Türkiye'de basın tanıtımı yapılıp yollara çıkan yeni Ford Focus'lar olacak. Bakalım bu hafta yeni Focus'a nasıl bir test sürüşüne imza attık. Hep birlikte izliyoruz. Bu haftaki test konuğumuz 1998'de ilk kez yollara çıktıktan sonra dördüncü nesline kavuşan ve 10 gün önce Türkiye'de tanıtımı yapılarak yollara çıkan yeni Ford Focus olacak. Yeni Focus tasarım anlamında 2015'te gelecek yeni Mondeo modelinden izler taşıyor. Araçtaki ön far tasarımı ve ızgara yapısıyla abisiyle arasındaki bu benzerliği görebiliyoruz. Fakat arka alanda bariz bir değişim yaşanmamış. Araçlar ülkemize sedan, hatchback ve station wagon gövde seçeneklerinde 1 litreden başlayıp 1.6 litreye uzanan benzinli ve dizel motor opsiyonlarıyla müşterilere sunuluyor. 1 litre EcoBoost 125 beygir versiyonuyla sunulurken diğer bir benzinli motor seçeneği olan 1.6 litre TVCT Euro 6 emisyon seviyesinde 125 beygir manuel ve PowerShift otomatik şanzıman seçeneğiyle sunulmuş. Test aracımızda olduğu gibi 1.6 litre TDCi dizel motorlar 95 ve 115 beygir olmak üzere iki ayrı versiyon ve 6 ileri manuel şanzımanlı satışta. AL 2015 yılı içinde 1.5 litre dizel otomatik versiyonu dahil olacak. İç mekanında dışa göre daha fazla değişim yaşayan aracın direksiyon simidi artık küçük oldu ve sportif olmuş. Kokpit tasarımı elden geçmiş ve orta konsol üzerinde de belirgin değişimler yaşanmış. Ön göğüs daha geniş ve kavisli olmuş. Bu da kalite hissini artırmış. Yine en üst paketlerde alınan dokunmatik bilgi ekranı kaliteyi artırmış. Buradan müzik, araç bilgisi ve konum, klima gibi üniteleri kontrol edebiliyorsunuz. Ses tanıma sistemi Sync'le de yönetebiliyorsunuz. Aynı zamanda gösterge paneli üzerinde de makyaj var. Araçta çok farklı dış renk seçeneklerinin yanı sıra iç döşemeler ve jant opsiyonları da sunulmuş. 115 beygirlik dizel test aracımız 270 Nm torka sahipti ki bu da önemli ve yeterli bir değer. Aracın fabrika değerlerine yakıt tüketimi şehir içinde 5.7, şehir dışında ise 3.7 litre. Bu değerlere test sırasında yaklaştık. Sedan aracımız 4538 mm uzunluğa, 2010 mm genişliğe ve 1469 mm yüksekliğe sahip. 1343 kilo ağırlığa sahip Yeni Focus Sedan'da 421 litrelik bagaj hacmi ve 53 litrelik de dizeller için yakıt deposu var. Aracın en önemli ve üzerine durulan yeniliklerinden biri ise opsiyon olarak sunulan otomatik park sistemi. Paralel park yapmanın yanı sıra dikey park etme sistemi ve paralel parktan çıkmayı sağlayan paralel park çıkış yardımı özellikleriyle araç çok daha fonksiyonel hale gelmiş.
Ayrıca geliştirilen elektronik denge programına entegre geliştirilmiş proaktif denge teknolojisi endüstride bir ilk olarak öne çıkma iddiasında. Bu sistem aracın hız, direksiyon konumu ve direksiyonun hangi hızlarda döndürüldüğünden yola çıkarak aracın kayma ihtimalini hesaplıyor. Eğer sistem çok muhtemel bir kayma algılarsa sürücü daha kaymayı hissetmeden ESP sistemini devreye sokarak aracın kontrolünün sürücüde kalmasını sağlıyor. Standart olarak sunulan ve yine segmentinde bir ilk olan MyKey özelliğinin yanı sıra aktif şehir içi güvenlik sistemi, şerit takip sistemi, şeritte kalma yardımcısı, kör nokta uyarı sistemi ve çapraz trafik uyarı sistemi gibi özellikler de opsiyonlar listesinde mevcut. Yeni Focus'un Trend X donanım seviyesinde alüminyum alaşım jantlar, manuel klima, ön sis farları, hız kontrol sistemi ve ayarlanabilir hız sınırlayıcı, deri direksiyon simidi, ESP, yokuş kalkış desteği, dinamik tork kontrolü ve Ford MyKey standart olarak sunulmuş. Yeni Focus'un Style donanım seviyesinde bunlara ek olarak otomatik kararan iç dikiz aynası, yağmur sensörü, otomatik yanan farlar, elektrikli katlanır yan aynalar ve perde ve yastıkları standart olarak sunulmuş. Üst donanım seviyesi olan ve test aracımızdaki gibi titanyum donanım seviyesinde ise Style donanım seviyesine ek olarak anahtarsız çalıştırma, otomatik klima, gelişmiş otomatik park sistemi, CNC 2 araç içi iletişim sistemi, 8 inçlik yüksek çözünürlüklü dokunmatik renkli ekran standart olarak sunulan özellikler arasında. Titanyum donanım seviyesinde opsiyon olarak sunulan şerit takip sistemi, şeritte kalma yardımcısı, otomatik uzun far, sürücü dikkat takip sistemi, aktif şehir içi güvenlik sistemi, kör nokta uyarı sistemi ve çapraz trafik uyarı sisteminin de yer aldığı ve yine test aracımızda mevcut tekno donanım paketiyle de yeni Focus'u zenginleştirmek mümkün. Titanyum donanım seviyesinde sunulan diğer opsiyon paketleri ise dinamik ön far sistemini içeren Bizenon paketi, geri görüş kamerasını içeren navigasyon paketi ve elektrikli sunroof. Araçlar 140 ayrı pazar için yıllık 1,5 milyon adetlik üretim kapasitesine sahip 8 ayrı fabrikada üretilecek. Gözlemlerimizde aracın dizel ünitede çok tutumlu ve sessiz olduğunu gördük. Buna karşın 150 km üstü hızlarda belki de havanın biraz rüzgarlı ve soğuk olmasından ötürü de olabilir, hafif titreşimler yaşadık. Buna karşın hızı göstermemesi ve içerideki konfor hissi sizi hemen etkiliyor.